Dolarda kritik dönemeç olan Şubat ayına girildi. Şubat sürprizlerle dolu diyor ekonomistler. Türkiye'de ekonomi çevreleri dolar ve altının ne yönde hareket edeceğini kestirmeye çalışıyor bu ay içinde. Vatandaş altın yükselir mi, dolar 8 liraya düşer mi sorusunun cevabını merak ediyor. Birçok ekonomi uzmanı Erdoğan'ın Şubat'ta dolara ikinci sert müdahaleyi yapacağını söylüyor. Biz de bu haberde İslam Memiş ve Avrasya Yatırım'ın Şubat ayı tahminlerini derledik. Önce İslam Memiş'ten başlayalım. İslam Memiş Şubat ayı içinde dolarda kırmızı alarmı verdi ve şöyle konuştu. Beklentimiz şu, Mart ayında faiz kararını artıracak bir FED var karşımızda. Dolayısıyla dolar varlıklarında bir değer artışı görebiliriz. Şubat ayında küçük yatırımcılar çok dikkat etmeli. Döviz kurlarında hızlı bir düşüş görebiliriz. Ben buna ikinci bir çöküş dalgası diyorum. Erdoğan'ın ekonomi kulislerinden aldığı tüyolarla bilinen İslam Memiş rakam verdi Şubat için. Ben yatırımcılara 3 haftadır 12-20 seviyelerini işaret ediyorum. Şubat ayında bekliyorum. Korku ve panikle buraya yönelip zarar etmeyin. 12-20 seviyesini gördükten sonra tekrar bir yoruma ihtiyaç var. Yaz ayına baktığımızda seçim sürecinde olan bir Türkiye için farklı enstrümanlar açıklanarak bu süreç devam edecek. Ancak daha çok şey var. Bu süreçleri görmeden acele etmemek gerekiyor. İnsanlar duygularıyla değil, mantığıyla hareket etmeli. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Şubat ayında Suudi Arabistan ziyareti var. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın da Londra ziyareti var. Peki dolar 8 TL olur mu? İktidar kulislerinde dolar TL kuru için 8-9 lira tahminleri dolaşıyor. İslam Memiş o soruya da cevap verdi. Hızlı bir çöküş olacağını söylemiştik. Bunun ilk aşaması gerçekleşti. Şimdi tepki yükselişi tekrar olabilir ama yine de dikkat etmekte fayda var. Ben aşağı yönlü düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi Avrasya Yatırım'ın Şubat ayı dolar tahminine bakalım. Avrasya Yatırım'dan Evren Devrim Zelyut, Erdoğan'ın Şubat ayı hamlesini anlattı ve dolar yatırımcısını uyardı.
Erdoğan işte enflasyon yukarı gidiyor, peki ne yapalım, tuttuk tuttuk tutamadık boş ver demeyecek arkadaşlar. Burada enflasyonu yukarı çıkartan gerekçe biliyorsunuz dolar TL'nin yukarı gitmesi dedik değil mi? Dolar TL'nin bir şekilde daha fazla yukarı gitmemesi için Erdoğan bir kartı daha oynayacak. İşte Şubat ayında bir müdahale geliyor. Şubat ayında vuracak dediğimiz kesim de bu. Enflasyonu daha fazla yukarı çıkarmamak için doların artmaması gerek. Bunu hepimiz artık biliyoruz. Dolayısıyla burada arkadaşlar plan şu. Bakın Azerbaycan'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve Katar'dan swaplarla ve özellikle BAE'den gelen bir fonla bu dolara basılacağını biliyoruz ki zaten bu anladığım kadarıyla yavaş yavaş da kullanılıyor.
Burada işte şöyle bir durum var. Ocak ayında ve Şubat ayında enflasyon çok sert yukarı gidecek değil mi? Bir sürü zam yapıldı biliyorsunuz. Haliyle bu zamlar %45'e falan taşıyacak TÜFE'yi resmi rakamlarda. Gayri resmi olarak 90'lara çekecek. An itibariyle 80 şu an gayri resmi rakam ama 90'lara çıkacak. Peki burada eğer TÜFE resmi rakamda 45'e çıkarsa dolar TL yukarı gitmeyecek mi? Yani 14 çok önemli bir yer dedik. Dolayısıyla 14'ü geçip 15-16 yapması demek Erdoğan'ın bir şekilde seçimleri çok büyük riske sokması demek. Burada işte Suud kartı giriyor arkadaşlar. Yani Şubat ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan son kartını oynamak için Körfez'e gidecek. Suudi Arabistan'a gittiğinde bence şu anlaşma yapılacak arkadaşlar. Merhum bir gazeteci vardı. Burada öldürüldü. Onun Türkiye'de artık daha fazla deşilmemesi, basında yer almaması karşılığında Suudlar bence Türk mallarına uyguladıkları ambargoyu kaldıracaklar arkadaşlar. Burada tabii bence diyorum ama bu medyada da yazılmaya çizilmeye de başlandı. Yani illa sırf benim bulduğum bir görüş de değil. Burada böyle karşılıklı AKP ve Suud yönetimi arasında bir win-win durumu var. Yani kazan kazan durumu olacak. Haliyle bakın enflasyonun 45'e vurduğu dönemde Suudi Arabistan'dan gelecek hem swap hem de ithalat yasaklarının kalkması Türkiye'ye bir nakit akışı doğuracak ve 45 olan enflasyonun doları yükseltmesine karşı bir blokajı Körfez'den gelen bir sıcak para ve ithalat artışıyla, Suudların ithalat artışıyla bloke etmeye çalışacak bir Erdoğan ekonomisi var karşımızda diyorum. Tabii burada bu plan tutar mı arkadaşlar? Bakın gelelim zurnanın zırt dediği yere. Bu plan tutar mı? Şimdi arkadaşlar girişte ne dedim? Erdoğan efsanesini başlatan FED'ti değil mi? Bol para bastığı için o para 1 dolar 1 lira oldu ve enflasyon düştü. Halkın gönlüne Erdoğan adını yazdırdı. Lakin şimdi bakın Türkiye tarımda ve imalatta dışa bağlı. Ürettikçe enflasyon yaratıyor ve kur yukarıya doğru gidiyor. Kur yukarı gittikçe Erdoğan elindeki bütün kartları oynuyor. Müthiş bir taktisyen tabii. O yönünü tebrik ettik. Ama arkadaşlar işte burada Erdoğan'ın oyununu bozacak yine FED. Yani o efsaneyi bitirecek dalga yine FED'den gelecek.